İstanbul Ülkü Ocakları Eski İl Başkanı Erdem Karakoç, Aksu TV Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Yener'i ziyaret etti. Yener, Karakoç'a Aksu TV'nin yayınları hakkında bilgiler verdi. İstanbul Ülkü Ocakları Eski İl Başkanı Erdem Karakoç, Aksu TV'nin yayın politikasının çok önemli olduğunu vurgulayarak personellerine çalışmalarından dolayı başarılar diledi.
Kahramanmaraş'ımızın hem içeride hem dışarıda tanıtılmasında büyük katkısı olduğu için televizyonumuza minnettar olduğumuzu ifade edeyim. Televizyonumuz Türkiye'de ses getiren, kesintisiz yayın yapan, o bölgesel yayınlarda kolay kolay gözükmeyen bir sürekliliğe ve tutarlılığa sahip olduğu için gerçekten minnettarız ve öyle olunca da Maraş'a gelince mutlaka gözümüz şey arıyor. Aksu TV'yi arıyor. Ya gönlümüz AKTV'yi ziyareti hedefliyor. O anlamda bugün geldik. Sağ olasınız. Sayın Başkan da dahil olmak üzere ziyaret ettik. Televizyonumuzdaki arkadaşlarımıza da bir muhabbet etme imkanımız doğdu. Şimdi siyasetin bütün başlıkları 2023'e gidiyor. Hedef 2023'te daha iyi sonuçlar almak. Anlatırken de tabii bunu hedeflerken de her parti kendi ana çizgisinden kopmadan kendini ifade etmeye, etki alanını genişletmeye çalışıyor. Biz de kendi ana çizgimizde, milli devlet ülkümüzden, güçlü hükümet modelimizden vazgeçmeden kendimizi anlatmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki dönemde şu an bizim 12 Eylül öncesi önemli sloganımız olan milli devlet güçlü iktidar sloganını fiilen ama güçlü iktidarı öne alarak başlatmış bulunuyoruz. Genel Başkanımızın gayretleriyle bugün Türkiye'de gerçek anlamda güçlü bir hükümet modeli oluşmuş. Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemi çerçevesinde Türkiye çok meselelerinde hızlı karar alacak hale gelmiş. Hızlı karar aldığı için de Türkiye dünyadan mesafe kat eden, karşılaşmış olduğu yerel ve uluslararası her türlü meseleyi çok daha kolaylıkla üstesinde gelecek çizgiye taşınmış durumda. Önümüzdeki dönemde biz Milliyetçi Hareket'in mensupları elbette ki bugün konuştuklarımızın ötesinde asıl hedefimiz 11'imizi 21 yapmak, 50'mizi 150 yapmak, Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Genel Başkanımızın işaret ettiği gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında durarak memleketinin %70'inin vatan, söz konusu vatansa gerisi teferruattır dediği bir Türkiye'de bunun en az %60'a varan şekilde oyunu alarak Cumhurbaşkanlığı seçip anayasada gerekli düzeltmeler aydınlarımız tarafından özellikle talep ediliyorsa onları da Şu fırsatı kullanarak hayata geçirmek konusunda bir kararlılığımız var. Allah'ın izniyle de bunu başaracağız, bir üstesine geleceğiz.